Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Premiere Pro ile Movavi'yi karşılaştıracağız. Bu arada yorumlarda kesinlikle şu kendini bilmiş tip olacak.
Ya abi ya salak mısın? Kesinlikle Premiere Pro daha iyi.
Bu arkadaşlar %100 olacaktır. Evet, yani biz de biraz biliyoruz ve Premiere Pro tabii ki de daha iyi. Fakat bu kullanıma göre değişir. Belki adam çok basit işler yapacak, ara sıra kullanacak. Ve arkadaşlar ben bu videoyu aslında size Premiere Pro'yu özendirmek için çekiyorum. Bu arada reklam falan da almadım çünkü zaten ben 1000 aboneli bir kanalım, Premiere bana niye reklam versin? Peki niye özendirmek için çekiyorum? Sizin daha iyi montaj yapabilmeniz için bunu çekiyorum arkadaşlar. Bir insanın en iyi kararsızlıktan çıkabilmesi bence karşılaştırmadır. Karşılaştırmayla da farkını anlatmak istiyorum bu iki programın. Çünkü arkadaşlar bir tanesinde film bile yapılabiliyor. Movavi ile de yani yapılır ama <laughs> profesyonel falan olmaz maalesef. İşin gerçeği bu. Bu arada videoya başlamadan önce de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya başlayalım. Arkadaşlar karşılaştırmak için en önemli konu kullanım amacı. Öncelikle buna karar vermeniz gerekiyor. Sonrasında zaten iki alana ayrılacaksınız. Profesyonel montaj mı yoksa ortalama veya basit montaj mı? Bu da şu şekilde. Mesela YouTube'a videolar çekiyorsunuz, kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, vloglar çekiyorsunuz, oyun videoları çekiyorsanız. Burada size Premiere'i öneririm. Çünkü Movavi ile bunları bayağı bir basit düzeyde yapabilirsiniz. Premiere Pro ile burada arkadaşlar profesyonel olursunuz. Fakat böyle masa başında videolar çekiyorsanız, edit sizin için çok önemli değilse, ara sıra montaj yapıyorsunuzdur mesela hobi olarak. Veya Instagram'a video atmak için telefonunuzdan birkaç video çekip onu atıyorsunuzdur bilgisayara falan. Yani geçişler sizin için önemli değildir. Efektler sizin için önemli değildir. Ve bilgisayarınız da çok iyi değildir. Burada arkadaşlar %100 Movavi kullanmalısınız. Çünkü Premiere'e gerek bile yok. Arayüz falan filan zaten Movavi'nin daha da basit bir arayüzü var. Yani daha kullanışlı ve basitleştirilmiş bir arayüzü var. O yüzden arkadaşlar eğer öyle bir niyetiniz varsa kesinlikle Movavi kullanmanız gerekiyor. Ama eğer dediğim gibi biraz daha profesyonellik istiyorsanız direkt Premiere Pro'ya yönelebilirsiniz. Arkadaşlar fiyat konusunda önce Movavi ile başlamak istiyorum. Hemen geçelim. Movavi'de arkadaşlar fiyatta burada Movavi Video Suite var ve Movavi Video Editor Plus var. Biz sadece montaj programını ele alırsak burada 169 TL yıllık, yani kişisel ve bir yıllık abonelik. Ömür boyu ise arkadaşlar 219 TL. Bu kısımda gerçekten Movavi'nin fiyatı biraz ucuz kaçıyor Premiere Pro'ya göre. Şimdi Premiere Pro'ya geçeceğiz. Burada arkadaşlar bu arada Movavi Video Suite'i de alabilirsiniz. Bu da Movavi'nin tüm programlarını içeren paket oluyor. Yaklaşık 20-30 tane falan program var sanırım. Onu da zaten tanıtmıştım. İsterseniz kanalımdan izleyebilirsiniz. Movavi Video Suite'in içinde neler var hepsini tek tek anlattım. Bu da arkadaşlar bir yıllık kişisel hesabı 240 lira. Şimdi geçelim Adobe'a, yani Premiere Pro'ya. Burada arkadaşlar 132 lira aylık. Bunu da maalesef sınırsız alamıyorsunuz. Öğrenciler ve öğretmenler için bu da arkadaşlar Creative Cloud. Yani bu da arkadaşlar Premiere Pro'nun, yani Premiere Pro'nun şirketi olan Adobe'un tüm programlarını içeriyor. Burada zaten bunun fiyatı da 187 lira. İlk ay olması lazım. Sonrasında ise 332 TL. Burada gerçekten ciddi bir fiyat farkı var. Neredeyse ömür boyu Movavi alacağınız fiyata burada sadece Adobe'dan bir ay alabiliyorsunuz. Bu da maalesef biraz kötü. Fakat öğrenciler için aylık 125 lira buna göre daha uygun. Burada sadece 132 lira aylık, bunu her ay ödüyorsunuz. Altta da isterseniz burada 187, sonrasında ise 330 lira olması lazım. Fiyatlandırmalar da bu şekildeydi. Size cebinize uyanı alabilirsiniz. Şimdi geçelim bir sonraki kategoriye. Arkadaşlar bu kategori öğrenim süresi. Burada Movavi'de gerçekten çok basit ve çok kolayca hemen, hemen hızlıca öğrenebiliyorsunuz. Fakat Adobe'da, yani Premiere Pro'da o şekilde diyemeyeceğim maalesef. Fakat yine o kadar zor bir program değil. Movavi'de arkadaşlar yaklaşık bir saatte falan herhalde programı öğrenebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki pratik yapa yapa hızlanacaksınız. Programda diğeri için de aynı şekilde. Tüm programlar için aynı şekilde. Ama bir saatte öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Hatta daha kısa bile sürebilir. Zaten benim detaylıca Movavi'yi anlattığım video bile arkadaşlar, Movavi'nin tüm özelliklerini anlattım. O bile 40 dakika civarındaydı. Yani rahatça bir saatte öğrenebilirsiniz. Şimdi geçelim Adobe'daki Premiere Pro'nun öğrenim süresine. Burada da arkadaşlar yaklaşık yani her gün 1-2 saat videolar izleseniz falan, bir de kendinizi geliştirseniz, yani ortalama günde 2 saat yapsanız burada bir haftada öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Yani 14-15 saatte öğrenilebilen bir program. Yavaş yavaş ve basit basit anlatılarak arkadaşlar. Veya yani bir saatte Premiere Pro öğren falan içerikleri var. Ama onlar da çok doğru olmayabiliyor. Yani öğrenemeyebiliyorsunuz. Ve kendiniz de tabii ki burada pratik yapmanız önemli. Movavi gibi böyle 40 dakikada öğreneyim sonra başlayayım gibi olamıyor maalesef. Yani bence arkadaşlar 14-15 saat verebiliriz. Yani süreler bu şekildeydi. İsteyen 3-4 günde de öğrenebilir. Ama arkadaşlar böyle
2 ayda öğrendim, bir ayda öğrendim. Aşırı zor program değil.
öyle bir şeyler yok. Maksimum maksimum arkadaşlar bir hafta. Bir haftadan fazla zamanınızı çok almaz. Dediğim gibi günde ortalama 2 saat ortalamayla çalışırsanız bir haftada halledersiniz diye düşünüyorum. Geldik arayüz hızına. Burada arkadaşlar öncelikle yine Movavi'den başlayayım. Movavi'de arayüz hızı gayet hızlı ve ideal. Yani ben Ryzen 3 3300X kullanıyorum. Fakat daha altlarda da kullanmıştım ve o kadar zorlayacak bir program değil Movavi arkadaşlar. Fakat Premiere Pro için aynısını söyleyemeyeceğim. Proxy olayı var. Dediğim gibi proxy'yi de internetten araştırabilirsiniz. Yakın zamanda da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Eğer proxy ile bile yapsanız bazen kasabiliyor kötü bilgisayarlarda bile. Ve arkadaşlar böyle kötü bilgisayarlar alacaksanız da Premiere Pro'nun 2017 sürümünü veya 2016 veya 2018 sürümünü kullanmanızı tercih ederim. Yani 2022 Yüklemeniz biraz saçma olur. Yani bu şekilde Premiere Pro kullanabilirsiniz. Ama Premiere Pro'da arkadaşlar arayüz her zaman Movavi'ye göre yavaş olacaktır. Yani efekt attığınızda falan özellikle orası bir donuyor. Hatta çizgiler vardır Premiere Pro'da, hızlılık çizgileri. Yeşil mesela direkt oynat geçtir. Sarı da biraz yavaşlar klip. Kırmızı da oynatamazsınız. Yani takılır görüntü. Yani efekt attığınızda genelde kırmızı olur. Bilgisayardan bilgisayara değişir tabii ki. Yani arkadaşlar bu grubun kısacası kazananı Movavi diyebiliriz. Fakat özellik bakımından da Premiere Pro bir o kadar daha fazla. Buradaki kategorimiz arkadaşlar plugin. Pluginler ne oluyor? Mesela Premiere'de geçiş efektleri falan yapılıyor. Böyle swoosh diye bir geçiş efekti var mesela. Böyle dalgalanıyor falan. Böyle yan dönüyor insanlar veya görüntü illa insan olması lazım değil. Bunlar genellikle arkadaşlar pluginlerle yapılıyor. Mesela geçiş efekti pluginleri var. Premiere'e yüklüyorsunuz. Renk pluginleri var. Burada direkt otomatik renk giriyor vesaire vesaire. Burada bir sürü plugin var. Fakat burada Movavi'deki bunun karşılığı da arkadaşlar efekt paketleri oluyor ve o kadar da detaylı olmuyor maalesef. Efekt paketlerinin de hepsinin ayrı ayrı fiyatlandırması var. Yaklaşık 50 liradan falan başlıyor efekt paketleri. Bu arada bunu almanız yerine eğer böyle bir düşünceniz varsa tüm efekt paketleri ve Movavi Video Suite 1 yıllık abonelik 305 liraydı ben aldığımda. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Movavi Unlimited diye geçiyor. Eğer böyle bir niyetiniz varsa bunu almanız çok daha mantıklı olacaktır. Bu arada pluginlerin de ücretleri var ve ücretsizleri var. Bunları bu arada Premiere Pro genellikle yapmıyor. Başka şirketler yapıyor. Bu arada yaptırmıyor. Yani şirketler gönüllü yapıyor. Ya ücretsiz veriyor ya da satıyor veya sen ben gibi kişiler yapıyor. Tabii ki çok gelişmiş montaj bilgileri bilen kişiler. Sen ben dediysem yani insanlar bireysel olarak da yapabiliyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Plugin olayı Premiere Pro'da geliştiği kadar hiçbir programda gelişmemiş. Özellikle DaVinci Resolve bu aralar çok karşılaştırılıyor Premiere Pro ile ama onda bile o kadar gelişmemiş. Onda bile takıla takıla plugin olayları oluyor ve çok az oluyor. Premiere Pro bu konuda en yukarıda bulunuyor. Geldik render karşılaştırma süresine. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Render'ı bilmeyenler için anlatayım. Render dışa aktarma oluyor. Yani montajınızı bitirdiniz arkadaşlar. Videoyu dışa aktaracaksınız. Dışa aktar eşittir render oluyor. Burada arkadaşlar sürelerine bakacağız. Her şeyi aynı yaptım. Bu arada kullandığım efektleri de söyleyeyim. Yani adil olması için ikisini de aynı şeyleri kullanmaya çalıştım. Öncelikle 8K videoyu ben dışa aktardım. Fakat 8K video montajladım. 2K olarak dışa aktardım. 60 FPS dışa aktardım. 30.000 bitrate kullandım. Yani Premiere'de aslında 30 diye geçiyor. Movavi'de ise arkadaşlar 30.000 diye geçiyor. Yani aynı şey aslında. Sonrasında 3 tane arkadaşlar kararma efekti uyguladım. Kararma geçiş efekti. Bunlar da başta, ortada ve sonda olmak üzere 3 tane. Ve ortasına bir tane metin girdim arkadaşlar. Bildiğiniz şu kısmı arkadaşlar, şu kısmı metin diye yazdım. Bildiğiniz metin beyaz. Hiç logosunu pardon logo diyorum. Fontunu falan değiştirmedim. Sadece metin yazdım.
Sonrasında başka son olarak ise arkadaşlar pardon son iki tane kaldı. Bir tane şarkı ekledim arkadaşlar. Ve son olarak yaptığım ise Sharpen, yani keskinlik efekti. Onu da %40 olarak uyguladım. Bu sonuçlara bakarak da şimdi hemen gelelim. Burada beni şaşırttı aslında biraz. Bu görüntümüz arkadaşlar movavi üzerinden. Gördüğünüz gibi şurada metin var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir işlem yaptım. Yani aslında tamamen videoyu kopyaladım ve 4 dakika 53 saniye video. Hemen devam ettirelim. Burada ayarlarımızı giriyoruz. 2560'a 1440 yani 2K. Burada 30.000'i seçiyorum. 60 FPS. Sonrasında burada dosya boyutu 1.03 GB diyor ve o şekilde de çıkıyor. Burada arkadaşlar süremiz burada gördüğünüz gibi geçen sürede 6.48, yani 6 dakika 48 saniyede çıktı. Yani 7 dakikaya yakın bir sürede çıktı. Ve 1.03 GB oldu. Bu arada burada ses bitini de söyleyeyim. Ses bit hızı mı bilmiyorum, ses konusunda tam bir bilgim yok. Ama seste arkadaşlar 195 çıktı biti. Bu arada Premiere Pro'da daha iyi çıktı. Şimdi göstereceğim zaten. Buradaki süremiz arkadaşlar 6.48'di. Şimdi gelelim Premiere Pro'daki görüntümüze. Burada arkadaşlar tamamen aynı işlemleri uyguladım. Buradan çıkartma yapıyorum. Burada kendi ayarlarımı giriyorum. Bu arada şunu bilmediğim için boş bıraktım. 100 maksimum render kalite. Yani bu arkadaşlar, bu arada bunun işlevini biliyorum. Bunun işlevi ise daha kaliteli render almanızı sağlıyor. Fakat bu Movavi ile eşdeğer mi onu bilemedim. Çünkü Movavi'de böyle bir özellik yok. O yüzden bunu tiklemedim. Normalde render alırken herkes genelde bunu tikler. Çünkü daha kaliteli render almanızı sağlar. Fakat eşdeğer olsun diye hiçbir şey tiklemedim. Sadece 2K yaptım ve 60 FPS falan girdim. Bir de 30 bit girdim. Sonrasında arkadaşlar çıkartmaya bastım ve burada da hemen geliyoruz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi 1.25'ten başlıyor. Şöyle 1.25'ten başlıyor ve 6.30'da bitiyor. Yani yaklaşık arkadaşlar 5 dakika 30 saniyede, pardon 5 dakika 10 saniyede bu çıktı. Yani arada yaklaşık 1,5 dakika fark var. Hatta şimdi size göstereyim. Burada bunu aşağı alalım. Örnek yazan arkadaşlar Movavi'ninkisi. Özelliklere basıyorum. Buradan da özelliklere basıyorum. Burada arkadaşlar Movavi 1.03 GB, burada 1.08 GB ve daha kısa sürdü. Yaklaşık 1,5 dakika. Yani burada beni açıkçası Premiere Pro şaşırttı. Ben daha yavaş render alır diye bekliyordum. Ama daha hızlı aldı. Ayrıntılara geliyoruz. Burada da ayrıntılara geliyoruz. Burada 30.000 bit dedim. Burada çok aşırı yakın. Bunu takmaya gerek yok bence. Çünkü çok aşırı yakın arkadaşlar değerler. Ve burada 317 diyor ve 195 diyor. Yani Premiere Pro'da sanırım ses olayı daha kaliteli çıkmış. Ve burada da 44.000, bu da 48.000.
Yani burada arkadaşlar Premiere Pro açık ara galip. Burada beni açıkçası çok şaşırttı. Geldik videonun sonuna. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda istek videolarınızı da yazabilirsiniz. Ve yorumlarda lütfen şunu yazmayın.
Abi salak mısın? Tabii ki Premiere Pro daha iyi.
Bunu yazmayın lütfen arkadaşlar. Ben de biliyorum. Bu videodaki amacım sizi özendirmek. Bir şeyi bence en iyi özendiren şey de karşılaştırmadır. Karşılaştırmada gördüğünüz gibi farkları gördüğünüz açık ara Premiere Pro tabii ki de daha iyi. Yani bunu zaten ben tartışmıyorum. Sadece bu videoda size bunu göstermek istedim. Benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik hoşçakalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay.